Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. otuz ikinci hafta F F tavsiye videosunda sizlerle birlikteyiz. Bir Arife günü, bir Arife akşamı videoyu çekiyoruz. Yani Ramazan ayını bitirmiş ve Ramazan bayramına da kavuşmuş oluyoruz. Tüm İslam aleminin, e, Ramazan bayramını kutluyoruz. Tekrarlarına ulaşmayı Rabbim nasip etsin diyoruz. Tunç merhaba abi, nasılsın?
Eyvallah. Amin diyerek başlayayım abi. Evet, e, yarın Ramazan Bayramı. Üç günlük e, hem sevdiklerimizle görüşeceğiz, kavuşacağız. Hem de kısa süreli bir tatil yapacağız. E, inşallah e, herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun diyelim.
Amin.
Mübarek olsun Ramazan Bayramımız. Biz de e, her zamanki rutinimizle video çekmeye, e, aynı şekilde Fantezi Futbol Türkiye olarak içerik üretmeye devam ediyoruz. Bunu da kenara köşeye böyle not olarak koyalım.
Aynen öyle. Ee, birçoğunuz tatile çıktı ailelerinizin yanında ya da işte bayramı bir şekilde kutlamaya hazırlanıyor ama biz de, e, zor şartlarda da olsa yine sizi videosuz bırakmamak için, e, kamera karşısına geçtik ve otuz ikinci hafta F F tavsiye videosuna, e, birazdan önerilerimize geçeceğiz. Tabii otuz birinci hafta videosunda bize, e, süper teşekkür butonuyla destek veren Üzeyir Geçeci, Furkan Adil Ayan ve Onur Çiçek'e buradan sonsuz teşekkürlerimizi yollayalım. Kendileri çok uzun zamandır bize destek veren, yanımızda olan dostlarımız. Sizin de, e, süper teşekkür butonundan desteklerinizi beklediğimizi hatırlatalım. Ayrıca kanalımıza abone olmanız ve bu videoyu beğenmenizi de sizden rica edelim diyoruz ve Tunç hazırsan yeni haftanın maçlarına geçelim.
Abi hızlı bir video çekelim, bu işi bitirelim. Buyur.
Haydi bakalım. otuz ikinci haftayı Trabzon'da açıyoruz. Trabzonspor, Sivasspor. Tunç ne diyorsun abi?
Abi ilk seyircisiz maçı Trabzonspor'un ceza aldıktan sonra e, bence haftanın en açılış maçı olması e, gerekmeyen <laughs> en gereksiz maçı. Çünkü kadroları az çok biliyoruz. E, belki bir Onuachu orada oynayacak mı oynamayacak mı onu görmek amacıyla olabilir.
Evet.
Hemen söyleyeyim baştan, Onuachu'yu görürsem bir kadroma e, mutlaka deneyeceğimi belirteyim ilk on birde görürsem. Ama tabii orada yanan iki tane oyuncu var. Trezeguet ile e, Meunier. Trezeguet'in son yedi maçta altı tane golü var her maç olmak üzere. Sadece bir maçı kaçırmış. üç e, asisti de var aynı yedi maçlık periyotta Meunier'in. Ben bu üç oyuncu üzerinden gideceğim. Sivasspor karşısında ki Sivasspor çok rahat orta sıralarda. Trabzon'un üçüncülük ve Avrupa Kupası şansı var. E, hedefi var. E, bu üç oyuncu üzerinden daha doğrusu iki artı buçuk, Onuachu'yu buçuk olarak sayarsak üzerinden e, önerilerimi söyleyeyim. Son olarak e, Orsic döndü, Onuachu dönüyor. İşte Enis, Fontas ve e, Bardi'nin varlığıyla da bundan sonraki haftalarda Abdullah Avcı bizi rotasyon anlamında patlatabilir. Buna da bir dikkat çekmek istiyorum.
İyi söyledin onu. Dönenlerle takımın çehresi değişebilir. Ama ben bu hafta özelinde çok değişiklik beklemiyorum. Onuachu hazırsa o oynayacaktır ve e, oynarsa da alınır.
Evet.
Kadroda görürsek e, alınır. Ben yer açamadım. Çok fazla forvet var ama bir takıma dediğin gibi efsanenin bir takımına ya da işte fantezide bir takıma Onuachu denenebilir. Ben de Meunier ve Trezeguet ile iki oyuncuyla geçtim. Trabzonspor'un galibiyetini bekliyorum. Sivasspor rahat durumda. Deplasmanlarda da çok çok iyi değil. Belki bir sürpriz clean sheet çıkar diyenler Uğurcan'ı da deneyebilirler. Ben denemedim ama listemde var. Tabii karşı tarafta da bu sezonun en büyük kahramanlarından Rey Manaj var. Sürpriz denemek isteyenler de bir takımlarında Rey Manaj'ı deneyebilirler diyelim. Kasımpaşa Konyaspor. Evet Tunç.
Kasımpaşa e, bize alıştırdığı şekilde devam ediyor aslında. Her sene e, bir sürü teknik direktör değiştiriyor. E, en çok atan ve en çok yiyen takım olmaya devam ediyor. Ama bu sene farklı bir durumları var. Ligin beşinci sırasındalar.
Evet.
Avrupa, Avrupa Kupası şansları var. E, bunda da özellikle hücum oyuncularının, belli başlı hücum oyuncuların çok daha etkili, nitelikli olmasında e, bence farkı yaratan bu oldu. E, yani geçen hafta da e, deplasmanda o kadar eksik olmana rağmen kazandılar, döndüler. Konyaspor evet çok ihtiyacı var. Küme düşmeme için e, o da aslında şaşırtan bir takım bizi. Geçtiğimiz senelerde hiç oralarda olun, bulunmayan Konyaspor bu sene küme düşme hattında kurtulmak istiyor ama gücü yetmeyecektir bence Kasımpaşa'ya. E, Kasımpaşa'yı favori gördüğümü söyleyeyim. E, ligimizin asist kralı Haris Hajradinovic ve e, takımın en önemli hücum gücü bence Nuno da Costa. Benim kadromda e, olacağını düşündüğüm oyuncular, önerebileceğim oyuncular. Daha da güvenin için bu hafta dönecek olan Wink e, düşünülebilir. Bu üç oyuncu üzerinden. Wink de aynı gibi bir önceki maçtaki Onuachu gibi iki buçuk adam şöyle önermiş olayım.
İki buçuklardan gidiyorsun. Ben de birebir sana katılıyorum. Ee, Wink de var listemde ama Hajradinovic ve Nuno da Costa'yla ilk maçtan olduğu gibi bu maçtan da iki oyuncuyla geçtim. Yine Rey Manaj önerisi gibi de Çikaleşi'yi de e, bu maçta anmış olalım. Çünkü Kasımpaşa çok da gol yiyen bir takımı atabilen olduğu gibi. Çikaleşi belki dört ikilik mağlubiyette iki golü atan oyuncu olabilir ve fark yaratabilir diyelim. Ankaragücü Gaziantep Futbol Kulübü, e, ölüm kalım maçı değil de ayılma bayılma maçı gibi bir şey diyordun sen Tunç. E, <laughs> hangi seviyede görüyorsun maçı?
<laughs> Evet. Evet bence de e, aynen tam cuk oturmuş. E, ayılma bayılma maçı. Yani tam ölüm kalım değil ve daha da hafta var. E, ben şimdi Gaziantep'i e, yani Selçuklu'nun özelinden söyleyeyim. E, beğenmedim, beğenmiyorum ve galiba da böyle gidecek.
Hı
Sanki oraya bir ilaç olmadı Selçuk İnan. Kötü Beşiktaş'ı yenebilmek e, ilk maçıydı.
hı.
E, bir motivasyon e, tavandaydı ve Beşiktaş'ta o kötü Beşiktaş'ı yenmeleri kolay oldu. Ama onun dışında son beş maç dört mağlubiyet, bir Beşiktaş galibiyeti var.
Evet.
E, geçen hafta da hiç varlık gösteremediler. E, onu özellikle söyleyeyim. Ankaragücü ise tam tersi. Son iki haftadır oldukça güzel maçlar çıkartıyor. Geçen hafta Antalyaspor'u aslında mağlup ettiler ama Helton'u geçemediler. E, tek başına direndi Helton.
Evet.
E, tüm her, her şeyi çıkardı. Altı kurtarışla galiba tamamladı. E, bu sebeple ben geçen hafta da asist yapan, bir önceki maçta gol atan, yani son iki maça gol ve asist katkısında bulunan Ali Sow'u, ki bundan sonraki haftalarda bu takımın fantezi futbol kahramanı, bizim kadromuzda en önemli adaylarından bir tanesi olan Ali Sow'u önereceğim. Her ne kadar bir önceki maçta yedek kalsa da Efkan Bekiroğlu, e, o da son oynadığı son iki maça damga vurdu. iki gol attı. Bunu da söyleyeceğim. Ve bir oyuncu daha önereceğim. Onu da sana bilmece şeklinde soracağım. E, şöyle söyleyeyim. Çöllerde su gibi özledim seni, kutupta yaz gibi özledim seni diyen şarkıcı kimdir?
Kimdir abi?
Bahadır. <laughs> O yüzden bir de <laughs> kaleci Bahadır'ı da bu maçta Gaziantep'e gol atamayacağını düşündüğüm için kaleci Bahadır'ı da e, alıyorum. E, yine aslında Bahadır, ya pardon Efkan da burada buçuk oluyor. Çünkü ilk on bir net değil.
Evet.
Ali Sowe Bahadır ve e, buçuk olarak Efkan'la iki buçukluklardan devam ediyorum.
Evet, buğulu seslerden Baha eskiler bilir, liseliler bilmez. Sevdiğimiz bir şarkıcıydı gerçekten.
<laughs>
Ee, ben de gol yememe ihtimalini görüyorum Ankaragücü'nün. Kitsiou olabilir diyorum. Hani skor katkısı da verebilecek bir takım. Şey oyuncu, takım <laughs> neydi? Ee, Tolga Ciğerci ve Ali Sowe diğer listemde olan isimler. Orta sahada işte Efkan dedin, Morutan artık herhalde o sözleşme durumu göz ardı edilerek on bir oynamaya başladı ama hepsi böyle bir çıkıyor, sonradan giriyor falan.
Evet.
Tolga Ciğerci devamlı oynuyor. Penaltı atma durumu var. O yüzden benim e, orta sahadan seçtiğim isim Tolga oldu ve Ali Sowe. E, Gaziantep tarafına tercihimiz yok. E, Alanyaspor maçında Gaziantep'e güvenmiştik ama bizi çok fena patlattı. Kendini de ateşin içine attı.
Evet.
E, Ankaragücü çıkışta, Antep düşüşte, Ankaragücü'nün kazanacağı bir maç gibi görüyoruz diyelim ve Adana'ya doğru gidelim. Adana Demirspor, Kayserispor. Evet Tunç.
Hiç uzatmayacağım maçlardan bir tanesi Kayserispor'u beğenmediğimi, Burak Yılmaz'dan nefret ettiğimi, <laughs> yok o kadar abartmayayım ama yani çok <laughs> yani hani çok da teknik direktörlük anlamında şu an çok da bir elinde yediğini düşünmüyorum.
Tövbe.
O yüzden Adana Demirspor tarafındayım ki Fenerbahçe maçında oldukça güzel oynadı. Fenerbahçe, yani Fenerbahçe'nin o denli yüksek performansına maçın belli dönemlerinde e, direnç de gösterdi.
Karşılık
Ama şöyle unutmayalım, Adana Demirspor bir deplasman takımı değil. Hatta ligin deplasmanda tek galibiyet alamayan takımı normaldir.
<laughs>
Onları orta sıralarda, orta sıralarda tutan tek şey iç saha galibiyetleri. Yine bir iç saha maçı. Rakip Kayserispor çok da formda değiller. E, ben Adana Demirspor tarafındayım. Atal, Yusuf Sarı, Balotelli benim önerebileceğim oyuncular. Bunlardan iki tanesi mutlaka kadromda olacak.
Kayserispor Kasımpaşa'yı ağırladığı maç çok erken on kişi kalınca tabii maçın hikayesi değişti. Orada bir test maçı olacaktı belki ama göremedik. Tamamen rahatlamış değil Kayserispor. Puana biraz daha ihtiyacı var. Adana Demirspor bir nebze daha rahat. Ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Adana Demirspor'u bir adım daha önde görüyorum ama sürprize de açık bir maç olabilir. Adana Demirspor tarafından Atal alınır rahatlıkla. Cezadan dönen Yusuf Atal e, hücumcu bekimiz. Yusuf Sarı alınabilir. Balotelli alınabilir. Kayserispor tarafında olanlar için de Boa Morte ve Nazon ön plana çıkıyor. Ben Yusuf Sarı tercihiyle geçtim. Çok forvet olduğu için Balotelli'yi alamadım. O kadar önde görmedim ama e, saydığım tüm isimler bence anormal olmayacaktır diye düşünüyorum ve Beşiktaş Samsunspor maçına doğru uzanıyoruz. E, dört maçtır kazanamayan bir Beşiktaş var Tunç, yanlış hatırlamıyorsam. E, üç mağlubiyet, bir beraberlik.
Evet.
Hoca için çanlar çalıyor mu? Ne diyorsun?
Ya yirmi üç Nisan'da galiba kupa maçı. Aslında o gün çalacak çan. E, bilmiyorum nasıl o çanı duyacak mı? Ona göre bir hareket edecek mi? Ya da o maçın skoru ne olacak? Aslında orada her şey belli olacak. Ligde bir şekilde Beşiktaş ve teknik direktörü sezonu tamamlayacak. E, o zaman konuşalım. İki haftamız vardı, on beş günümüz var. Beşiktaş'a güvenilmez demiştim daha önceki haftalarda.
Evet.
Bu ifademi e, Samsunspor'un on beş maç deplasman maçında sadece bir galibiyeti olmasından ötürü Beşiktaş'a çok da güvenilmez olarak ifademi revize ediyorum. E, Beşiktaş'a bu maçta Beşiktaş'tan oyuncu önereceğimi belirtiyorum. E, galibiyet ve bir favori gördüğümü de bekliyorum. Yani favori gördüğümü bek-, favori gördüğümü söyleyip galibiyet bekliyorum.
Hı hı.
E, abi defanstan gideyim. E, çok eksi var Beşiktaş'ın bu arada, onu da belirteyim.
Evet.
Omar, Muçi, Ghezzal, Semih. E, ben Muçi'yi alacağımı düşünüyorum. E, defansta bulamadım Omar için yer ama e, bu adam bir şekilde atıyor neredeyse. E, Semih olmasa takımın en çok gol atan oyuncusu. E, Semih iyi, uygun tercih, ucuz.
Hı hı.
Ghezzal'la Omar da e, opsiyon olarak söyleyeyim. Yani şöyle Muçi, Semih kesin. Ghezzal, Omar sürpriz olmak üzere dörtleme ama iki oyuncudan fazlası bence Beşiktaş'a e, fazla gelir, risk olur. E, böyle geçeceğim bu maçı.
Abi çok güzel. Ben de dört oyuncu yazmışım. Ee, senin sürpriz dediklerini de takımıma almışım. Koley ve Ghezzal. Ghezzal on bire döndü.
Harika.
Başakşehir maçında direği de dövdü. Zaten hani çok yetenekli bir oyuncu. Ee, Omar Colley de hani yeni attı ama işte almadığımız zaman yine bak unuttuk Başakşehir maçında. Burada her hafta söylüyoruz ya bu adamı unuttuğumuzda atıyor diye.
Evet.
Başakşehir maçında yine unuttuk, yine attı. Yani bir buluşamadık. Ee, bu sefer inşallah buluşuruz diye ümit ediyorum. Samsunspor deplasmanlarda başarılı bir takım değil. O yüzden Beşiktaş kazanacaktır. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ligde Üst üste iki <coughs> maç oynayacak Beşiktaş. Samsunspor ve Ankaragücü. Bunları kazanamaması durumunda ben ligdeki durumunu da garanti görmüyorum. Yani
Altıncı, altıncı, yedinciliğe kadar bence düşebilir rahatlıkla yani.
evet, e, o zaman da derbiye hem Ankaragücü maçı olacak kupada hem de peşine derbi olacak.
Ya gide bu
Fenerbahçe deplasmanı olacak. Yönetim bence hani e, yolları ayırabilir bu iki iç saha maçından üst üste galibiyet gelmezse ama bir galibiyet biraz rahatlatacaktır.
Evet.
O da bu maç olacaktır diye düşünüyorum. E, Mert'in yokluğunda Ersin düşünülebilir. Bir clean sheet benim için sürpriz olmaz. E, Semih'i sen söyledin zaten e, ama ben Semih'e de yer açamadım. Omar Colley ve Ghezzal'la iki oyuncuyla geçtiğimi söyleyeyim. Pendikspor Başakşehir. Tunç, ne diyorsun?
Ee, yani şimdi Pendikspor e, yani İstanbulspor'dan sonra e, en büyük düşme adayı aslında. Sıralama bunu gösteriyor. E, ben bir reaksiyon vereceklerini düşünüyorum. Aslında son iki haftadır gol de yemiyorlar ilginç bir şekilde.
Evet.
Ki bu takım ligin en çok gol yiyen takımı İstanbulspor'un <laughs> varlığına rağmen. E, bu garip bir şey. Bu arada bu iki maçtan önce de son beş maçta da full mağlubiyetle gidip ilerliyorlardı. Ya ben burada bir haftanın sürprizi mi olacak? Bilmiyorum başkaları nasıl düşünür ama Pendikspor'a güveniyorum.
Hı hı.
Çok da güvenmiyorum tabii. Yani bir Thiam oraya e, sürpriz kadrolar belki yerleştirilir, e, konulur.
Hı.
O yüzden ben Pendikspor tarafındayım. Bunu öncelikle söyleyeyim. Thiam'ı da e, önereceğimi de belirteyim. E, Piontek'in yokluğunda aslında böyle elim çok bir Pendikspor savunmasına gidiyor ama bulamıyorum. Ne bende o şey var, hissiyat, ne Pendikspor'da öyle bir e, potansiyelli bir adam var.
Evet.
Ki son maçta Sekira dahil çok acayip adamlar e, kadroda yoktu.
Evet.
Pendikspor bir İstanbul takımı ve e, haber de alamadığımız için, bilgi de olmadığı için mecburen antrenman notlarından, e, futbolcu fotoğraflarından böyle şey gibi, Terminator gibi e, onun kim olduğunu tahmin etmeye çalışacağız Cuma'ya kadar.
Bilgi.
E, Thiam diyorum, geçiyorum.
E, Ben de zor bir maç olduğunu düşünüyorum ama Pendikspor'a da gönül rahatlığıyla güvenemiyorum. Thiam'la Umut Nayır'ı birlikte anıyorduk bu devre arası transferlerinde takıma geldikten sonra ama Umut Nayır erken de çıkmasıyla bizi biraz artık uzaklaştırdı kendisinden. E, Pendik tarafından Thiam, Başakşehir tarafından golsüz sıfır sıfır bir maç çıkarsa gibi Dubois düşünülebilir diyeyim. E, çünkü duran topları da kullanıyor, asistler de yapabiliyor. Ve Deniz Türüç, Piontek'in yokluğunda duran toplarda da penaltıda da etkili olacaktır. E, bu üç ismi söylüyorum ama oyuncu almayacağım ve uzak durması gereken bir maç olması gerektiğini de söyleyeyim diyoruz ve Hatay'a uzanıyoruz. Hatayspor, İstanbulspor. E, Hatayspor için çok kritik bir maç Tunç.
İstanbulspor için daha kritik çünkü kaybederse matematiksel olarak da küme düşmesi kesinleşecek. Bu sebeple ben canını diş-, canını dişine takarak bir varoluş mücadelesi yaparak bu maçta mutlak ve mutlak üç puan alacağını düşünüyorum dermişim. Şaka tabii ki. <laughs> Hatayspor tarafındayım.
Ben de başını mı kaçırdım? Hatayspor'dan mı girdin diye düşündüm. <laughs>
Tabii ki hayır. Hatayspor'un net bir favori olduğunu düşünüyorum ve, e, ihtiyacı olan o üç puanı da alacağını, e, yani öngörüyorum. E, şimdi şöyle, e, Gulam'la başlayayım. Gulam, Dele-Bashiru, Rivas ve Strandberg e, dörtlüsü benim, e, en ideal dörtlüm. Buraya Erce de eklenebilir.
Evet.
Son haftalarda gol de bulamıyor İstanbulspor çünkü.
Evet.
E, no, bir şekilde atıyordu ama artık atamıyorlar da. E, yani beş oyuncu önerdim. Bu beş oyuncuyu aslında nasıl aldım? Esas yani kıstasım ne? Neden bu beş oyuncu? Bunlardan dördü son iki ma-, maçı esas aldığım zaman zaten ilk on bir çıkan oyuncular ve iş yapma potansiyeli olan oyuncular.
Hı hı.
Burada sadece Dele-Bashiru vardı. İki maç önce yedek kaldı ama gir-, girer girmez bir gol bir asistle oynadı ve Galatasaray maçında tekrar ilk on bir çıktı. Hani hem oynaması garanti hem de iş yapması muhtemel oyuncular olduğu için bu beş oyuncuyu önereceğim.
Ben de Erceg, Gulam, Rivas ve Strandberg dörtlüsünü sayıyorum. Rivas harici üçlüyü de takımıma alıyorum. Rivas'a da yer açamadım. Yoksa dörtleme de yapabilirdim. Dele-Bashiru'ya da katılırım. Ama e, Rivas sanki skor anlamında biraz daha bana yakın geliyor.
Evet.
E, o yüzden Rivas'ı biraz daha önde görüyorum.
Doğru.
Gulam bir ara kadroda dahi olmuyordu ya da yedek çıkıyordu. İki maçtır oynaması bizi biraz rahatlatıyor. Ama Volkan Hocam sağ olsun inanılmaz sürprizlerle gelebiliyor kadroda. Hani Gulam <laughs> yedek çıkarsa da çok çok şaşırmayız diye düşünüyorum ama e, rakibin zayıf olması ve iki haftadır oynaması nedeniyle takımımı aldığımı da söyleyeyim. Ayrıca Strandberg kaptan adayım da, onu birazdan da zaten kaptanları söyleyeceğiz. Rize'ye doğru gidelim. Yağmur'un başkentine Antalyaspor'u ağırlıyorlar. Ne diyorsun Tunç?
Abi de-, geçen hafta dört sıfır yenerek altı buçuk ay sonra deplasmanda, e, kazandı. Şu anda hemen, e, videonun arkasında kızım benim taklidimi yaptığı için biraz konsantrasyon <laughs> kaybına uğradım. Tamam, gitti şu an. Abi neyse, altı buçuk ay sonra kazandı deplasmanda ilk defa Rizespor. E, zaten kendi sahasında da en başarılı takım. Galatasaray, Fenerbahçe'yi bu ligden saymıyoruz, aynı Messi gibi. Onlar uzay takımı olduğu için ligin kendi sah-, iç sahadaki en başarılı takımı Rizespor.
Evet.
E, yani Antalya, Antalyaspor'u e, konuk edecek ki Antalyaspor'da istikrarsız sonuçlarına çok alışık olduğumuz bir ekip. E, oralarda bir şeyler oluyor. Sergen Hocam çok da mutlu değil. Surat ifadesinden ve maç sonu açıklamalarından biz bunu çok iyi anlıyoruz aslında.
Evet.
E, şimdi burada e, yine bir iç saha, yine bir İlhan Palut rotasyonları gelebilir. E, buna çok dikkat edelim. E, şimdi Zekir mesela geçen hafta çok güzel bir maç çıkardı. Bu adam galiba altı maç mı? Son beş maçtır hiç altmış dakika görmedi. Bu çok önemli bir not.
Evet.
İkincisi Varasanovic, e, bizim belki de Rizespor'da en çok güvendiğimiz adam ama e, son üç maçta mesela o da toplam yüz on yedi dakika forma buldu iç sahada. Yani bu iki oyuncu birden yedek kalabilir ama en çok en çok güvendiğimiz adamlar da bunlar aslında.
Evet.
E, o yüzden sanki Akintola, Minçev ve Olawoyin üçlüsünden biri hem ilk on bir oynayacak hem iş yapabilecek potansiyelde. Yani bizim en olasılıklı oyuncularımız bence. E, bunlar hem erken çıkmıyor. Minçev durumu değişebilir ama e, Olawoyin ve e, şey e, Akintola erken çıkmıyorlar. Buna eminiz.
Oynuyor, evet.
Minçev, Minçev de artık gol atmaya başladı ilginç bir şekilde. Ki biz ne kadar e, İlhan Palut'u bu konuda eleştirirdik Gayiç varken. Bu üç oyuncuyu söyleyeceğim ama tek oyuncu alacağım. Antalyaspor'un gol bulma olasılığını çok yüksek görüyorum. Sergen Yalçın yine e, oraları bir, bir şekilde <laughs> karıştırır. Safurisi, buksası bir şey yapar. O yüzden geri tarafa hiç bulaşmıyorum. Tek oyuncu bu üç oyuncudan biri kadromda olacak gibi gözüküyor.
Abi ben yeter diyeceğim ama çok sevimsiz bir insana hatırlatacağı için demek <laughs> istemiyorum. Bu yeter neden?
Of.
Rizespor'un orta sahasındaki kovalamacadan ötürü. Yani Varasanovic alıyorum. İstanbulspor maçında çok net aldım. Maç dört sıfır bitiyor. Bir asist bile alamıyorum. Olawoyin aldığım hafta Varasanovic atıyor. Ya da işte Varasanovic aldığımda oynamıyor. Shelby alıyorum, penaltı kaçırıyor. Yani ben artık yıldım. Rizespor orta sahasında tercih yapmayacağım. Lanet olsun diyorum. Ee, maça dönecek olursak ben Rizespor galibiyeti bekliyorum. Ee, Kasper Hoyer oynamasa en garanti isim dediğin gibi Olawoyin ve Minçev. Bu üçlü Rizespor tarafından, Buksa'da Antalyaspor tarafından önerim olacak. Şu an için hiçbirine yer açamadım. Ama bir takıma Olawoyin'i almaya çalışacağım. Yer açmaya çalışacağımı da söyleyeyim. Bir kere daha Rizespor orta sahası deneyelim bakalım. Ee, ben Olawoyin'i alayım. Varasanovic iki gol atsın diye de buradan <laughs> diğer maça geçelim.
<laughs>
Zirvedeki iki rakibin maçlarına geldi sıra. Önce Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fatih Karagümrük ile oynuyor Fenerbahçe ve Olympiakos deplasmanından sonra oynayacak. Olympiakos maçında temsilcimize başarılar diliyoruz. Umarım galibiyetle gelip turun kapısını açacaktır diye ümit ediyoruz. Sen ne diyorsun Tunç bu maçla ilgili?
E, Fenerbahçe için lig çok önemli. E, bu maçta tam kadro çıkacağını ve rotasyon yapılmayacağını düşünüyorum tabii. E, Olympiakos maçı da önemli. Takip edilmesi şart. Hiç uzatmayacağım bu iki maçı.
Evet.
Üçer tane oyuncu önereceğim ve geçeceğim. Çünkü bu iki takım da demin dediğim gibi uzay takımı. Bu ligde kolay kolay kaybetmiyorlar. E, ve kaybetmeyeceklerdir bence aralarında oynan, oynanacak maça kadar. E, muhteşem beşli maçı olmadığını her iki maç için konuşuyorum.
Evet.
Söyleyeyim. E, mu-, Üç oyuncudan bence fazlasına bulaşılmamalı. Fenerbahçe için Ferdi, Tadic ve Dzeko diyeyim. Tadic'in son üç gündür antrenmanlarda yer almadığını ya da şu söyleyeyim, biz bizim göremediğimizi söyleyeyim.
Hı.
Çünkü antrenman fotoğrafları paylaşılıyor ve Tadic orada yok.
Evet.
E, takip edilmeli Cuma gününe kadar. E, Ferdi, Tadic, Dzeko'dan e, çıkmayacağım. E, bu maçı da hızlı hızlı geçeceğim. Böyle.
İki önemli maç. Önce Olympiakos, sonra Karagümrük maçı ve sonrasında bir daha Olympiakos maçı. O yüzden İsmail Hoca'nın e, çok böyle dengede bir rotasyonla gideceğini düşünüyorum. Öyle de yapması gerektiğini düşünüyorum. Tabii sakatlıkların son durumu etkileyecektir.
Sakatlar var çok.
Çok böyle hani Avrupa'da kullandığı Batshuayi'nin durumu henüz net değil ve ana on birde olan oyunculardan da eksik olanlar, henüz yani takımla çalışmayanlar var. O yüzden Perşembe günkü kadro bize bir fikir verecektir. Ama normal şartlarda Fenerbahçe'nin ana on bir ile çıkacağını düşünerek e, İrfan Can Eğribayat'ın cezasından ötürü Livakovic'in oynayacağı garanti.
Hı hı.
Ben e, Fatih Karagümrük'ün e, Tolunay Hoca ile anlaşmasından sonra aslında küme düştüğünü düşünüyorum. Birçoğumuz böyle düşünüyoruz. Ve Tolunay Hoca faktöründen ötürü de Fenerbahçe'nin deplasmanda da az gol yiyen bir takım olmasından ötürü bir clean sheet çıkarabileceğini düşünüyorum. E, kendi evinde hep gol yiyen Fenerbahçe deplasmanda bu golleri yemeyebiliyor. O yüzden Livakovic önereceğim ben bu hafta. Ferdi ve Osayi tabii defansta öne çıkan isimler. Ben biraz daha Osayi tarafındayım. Ee, biraz hissiyat da olabilir. Ee, cezadan şey cezadan diyorum. E, aradan da dönüyor. O yüzden Osayi e, olabilir. Tadic'i görürsek Tadic yine takımda olacak ve Edin Dzeko da e, son önereceğim isim olacak bu maçtan diyelim. Ve Alanya'ya doğru uzanıyoruz. Pazartesi günü haftanın kapanış maçı. Senin de sevdiğin bir yer Alanya. Ne diyorsun Alanyaspor Galatasaray maçına Tunç?
Evet. Yani Al- Alanyaspor Fatih Tekke uyumu e, gerçekleşti. Tam anlamıyla Cuk da oturdu. Son on bir maçta sadece tek yenilgi. Son dört maçtır da dört galibiyet. Harika bir performans.
Evet, çok iyi.
Küme düşme e, ihtimalleri de neredeyse kalmadı. E, koşar adımla yukarı doğru üst sıralara tırmanıyorlar. Yani Galatasaray'a bir zorluk çıkartırlar mı? Bence mutlaka çıkartacaklar. Hani Fenerbahçe mi Galatasaray mı daha kolay bir rakiple oynuyor? Mut- Kesinlikle ve kesinlikle bu iki deplasman ekibinden Fenerbahçe daha favori. E, bunu söyleyeyim. O yüzden Galatasaray e, belki kazanacaktır ama zorlanacaktır. Yine üç oyuncu önereceğim. E, Köhn, Mertens, Icardi. E, Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçı yok. Kupa maçı yok. Başka maçı yok. E, rotasyona da gerek yok. Hafta içi de bir şey kupa maçı da oynamadılar bir dakikayı saymazsak. E, yani rahat dinlenmiş Galatasaray. E, bu üç oyuncudan e, potansiyel olarak bizim de kadromuzda puan çıkartabileceğimiz oyuncular gibi gör- görüyorum. Bu üç oyuncu dışına çıkmayacağım ben.
E, lider Galatasaray'ın e, fikstürüne baktığımızda kalan fikstürüne tabii ki hani şampiyonluk maçı gibi görülen Fenerbahçe maçı hariç bence puan kaybetme ihtimali olan tek maç gibi geliyor bana ve oldukça zorlu geçecektir.
Evet.
Alanyaspor ters bir rakip. Fatih Tekke çok güzel işlere imza atıyor. Fenerbahçe'ye de çelme takıp lideri değiştirmişti. E, Şükrü Saracoğlu'nda Trabzonspor'u e, rahat geçmişti birkaç hafta önce. Yine zor bir maç olacaktır. E, Tabii Oğuz Aydın ve Ahmet Aslan çok formda. Sürprizcilere önce onlara önermiş olayım. Ama tabii ki favori Galatasaray. Burada e, sahada daha uzun kalması muhtemel Mertens ve Icardi benim için ön plana çıkan isimler. E, ligin süperstarı Icardi'yi takımıma yazıp geçtim. Tek oyuncuyla geçtim. Oldukça zor bir maç olacağını düşünüyorum. Ama Icardi her koşulda her yerde e, alınabilecek bir oyuncu. O yüzden takımımda yer bulduğunu söyleyeyim ve haftanın maçlarını da bu şekilde kapatmış olalım. E, Tunç Bozacılar'ın kaptan adaylarını öğrenelim.
Abi Dzeko bu haftaki kaptan adayım. E, deplasmanda da e, Karagümrük karşısında bence e, yine gol bulacaktır. Icardi onun ik- ikamesi olur. Ama e, bu ikiliden bence sanki daha önemli bir iki kaptan adayımız var. Onlar da Strandberg'le Ali Sowe. Özellikle oynayacağı rakipler bakımından çok fazla gol bulabilirler bu iki oyuncu.
Hı hı.
Yani ben Dzeko, Icardi ile Strandberg, Ali Sowe'u aynı seviyede görüyorum.
Hı hı.
E, bir Fenerbahçe Galatasaray e, kaptanlarını kadar Strandberg ve Ali Sowe'un da iş yapabileceğini de düşünüyorum. Orta sahaya e, kaptan anlamında bulaşmayacağım.
E, ben de Strandberg ilk kaptan adayım. Hatta büyük ihtimalle ana takımda da kaptan o olacak. E, fikrimi değiştirecek e, majör bir durum olmazsa. Yedeğinde Edin Dzeko olarak düşünüyorum. E, orta sahadan da Trezeguet ve Tadic. Sen orta sahadan söylemedin ama ben hani ne bileyim sanki Trezeguet, Tadic, Strandberg, Dzeko'dan önde bile olabilir gibi geliyor şu an için. E, yani bir sağlıklı düşünmek lazım. İki formda oyuncu. E, öbür tarafta da rakipleri kolay bir Strandberg var. E, zor bir karar olacak bu hafta için kaptan seçimleri.
Hı hı.
Teknik direktör adaylarını da öğreneyim.
Volkan Demirel'le İsmail Kartal. Volkan Demirel e, kendi sahasında, İsmail Kartal deplasmanda. E, bunu yazarken yani söylerken çok beğendim bu iki e, <laughs> teknik direktör adayımı. Sanki çok bol bol puan kazandıracak gibi hissettim şu an.
Evet, ben de dendeni koyayım, hiçbir kelime bile eklemeyeyim. Bu ikili benim de e, bu haftaki favori teknik direktörlerim. Evet Tunç, videomuzu bitirdik. Ağzına sağlık. Güzel bir değerlendirme oldu.
Değil mi?
Hızlı oldu. Bayrama özel oldu. Şimdi insanlar da rahat izleyemeyecektir. Kimisi yolda olacak, kimisi bayram ziyaretinde olacak, kimisi evinde dinleniyor olacak.
Hı hı.
Böyle şipşak tüm maçları yorumladığımız güzel bir videoya imza attık. Senin de katkılarınla teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, Tabii takipçilerimizden de yine destek beklediğimizde hatırlatalım kapatmadan önce.
Böyle.
Süper teşekkür butonundan bize bir bayram harçlığı <laughs> verebilirsiniz diyelim. Bayram hediyesi sunabilirsiniz.
<laughs>
Altta yer alan butonda e, destek.
Fut, fut, futbolcu önerilerimizle ellerinizden öpüyoruz gibi oldu.
Aynen öyle. Biz öneri, önerilerimizi ellerinizden öperiz.
Strandberg, şey, Onur'un önerdiği Strandberg ellerinizden öper gibi oldu.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Hele hele bir de gollerle size katkı yaparsa daha ne olsun diyelim.
Oh, bayram şekeri.
Aynen öyle. Süper teşekkür butonundan desteklerinizi bekleyelim. Kanalımıza abone olmanızı ve bu videoyu beğenmenizi de sizden rica edelim. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyoruz. Tüm ailelerinize selamlarımızı yolluyoruz. Fantezi Futbol Türkiye ailesine de buradan selamlarımızı yolluyoruz. Herkese sağlık ve bol şans diliyoruz. Haftaya yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bayramlar.